İlhan Bey, TÜYAP olarak HOSTECH by TUSİD fuarına ev sahipliği yapacaksınız. Fuarla ilgili detayları sizlerden de dinleyebilir miyiz?
Evet, 27 Mayıs tarihinde fuar ziyarete açılıyor. Şu anda 230 katılımcı firmamız yerlerini aldı. Burada Türkiye'nin en önemli bu sektördeki firmaları, ihracatçı firmaları, imalatçı firmaları, dünya devleri yerlerini alıyor. Fuarda şu anda 30 tane de ayrıca yabancı katılımcı firmamız var. Bu yabancı katılımcı firmalarımızın dağılımına baktığımızda Çin başta olmak üzere İrlanda'dan, İtalya'dan, Almanya'dan katılımcı firma var. Fuarla ilgili yapılan tanıtım ve pazarlama faaliyetleri neticesinde 120 ülkeden ziyaretçi bekliyoruz. Şu anda gerek TÜSİD'in, derneğimizin yaptığı çalışmalar, gerek TÜYAP'ın yaptığı çalışmalar var. TÜSİD yaptığı çalışmalar neticesinde 1200 tane iş insanı farklı coğrafyalardan tespit edilmiş iş insanları fuara gelecek, getirilecekler. Tüm masrafları dernek tarafından karşılanıyor. Aynı zamanda TÜYAP'ın ofisleri ve pazarlama faaliyetleri vasıtasıyla da şu anda yaklaşık 3000'in üzerinde ziyaretçi var. Akreditasyonunu yaptırmış. Bunlar da Amerika kıtasından, Avrupa kıtasından, Afrika kıtasından, Asya, Asya Pasifik ülkelerinden, Orta Doğu, Körfez ülkelerinden olmak üzere çok farklı coğrafyaya yayılmış durumda. Toplamda da 120 ülkeden iş insanları bu fuarda olacak. Şu anda bu fuar bu zamana kadar açılmış en büyük fuar olacak. 13 holde hazırlandı. TÜYAP yerleşkesinde ve 110 bin metrekarelik brüt alanda 45 bin metrekare net stand alanıyla rekor kırmış durumda. Geçtiğimiz seneye göre de, önceki organizasyona göre de 2023 yılında yapılan fuara göre de %13'lük bir büyüme ile fuar açılacak. İnşallah 31 Mayıs akşamına kadar devam edecek fuarda. HORECA sektöründe otel, lokanta, restoran, kafeterya ekipmanları, ihtiyaçları, aynı zamanda bu otelin baktığınızda girişinden odalarına kadar, mutfağından tüm ihtiyaçlarına kadar ürünler bu fuarda sergilenecek. Fuarın geçtiğimiz dönemde olduğu gibi bu dönemde de bu sektörün ihracatına da önemli bir oranda katkısı olacak. TÜSİD Derneği ile TÜYAP'ın işbirliğiyle hazırlanan bu fuarın sektöre, ülkemize ve tüm katılımcı firmalarımıza hayırlı olmasını diliyorum.